Takip ediyorum abi seni.
Allah Allah.
Valla.
Kim de senin?
Efendim?
Akrobasi hareketler yapabiliyor musun?
Arkayı kaldırdım geldim az önce de görünmedi.
İsmini söyle de. Ana main hesabından beni takip et. Mesela video çekeriz seninle. Bir tane bisikletçi arıyordum zaten.
Tamam olur.
Video falan çekmek istiyorum.
Tamam.
Main hesabına yaz, tamam mı?
Tamam. Bu senin motoru çalan çocuk da arkadaşım benim. Var ya bir tane videonuz.
Kerem mi?
Evet.
Kerem fena ya.
Kerem çok fena çocuk.
Çocuğun sayesinde on binden fazla takipçi geldi bana.
Oo. İyiymiş.
Geçen bir tane bisikletçi gördüm. Onunla da böyle konuştuk. Çocuk metre havaya zıpladı bisiklette geziyor.
O, o kadar yok bende ya.
Ben dedim nasıl yaptın sen?
<laughs>